Tekrardan merhabalar. Şimdi kareköklü ifadelerin konu anlatımını bitirmiştik. Bakalım karşımıza ne tarz sorular çıkabilir ya da öğrendiklerimizi kolay yoldan nasıl uygulayabiliriz? Bunları göstermek istiyorum size. Baktığımızda şekiller, geometrik şekiller üzerinde köklü ifadelerin kullanımı var. Bakalım bunları nasıl yapacağım? Birinci soruda bana bir kare vermiş. Kare olduğunu nasıl anladım? Tüm kenarlar birbirine eşit. Bu karenin alanı otuz iki birim karedir. Şimdi karenin alan formülünü bilmemiz gerekiyor. Karenin bir kenarı A ise alanı nedir arkadaşlar? A karedir. Yani bir kenarının karesidir. Şimdi bu A kare neye eşitmiş? otuz ikiye. Şimdi alanı otuz iki ise bunun benim bir kenarını bulmam gerekiyor. Yani A'yı bulmam lazım. A kareden A'ya nasıl geçiş yapacağım? Her iki tarafı kök içine alıyorum arkadaşlar. Teraziyi eşitliğin bir tarafına bir şey uyguluyorsam aynı şeyi sağ tarafa da uygulamam lazım. Burada kök içine aldığım zaman ben bakıyorum A kare kök içinden nasıl çıktı? A diye. Kök otuz iki nasıl çıkar dışarıya? dört kök iki olarak çıkar arkadaşlar. Yani bu karenin bir kenarı dört kök ikiymiş. Bana çevresini soruyor. Çevresinin, çevresinin formülü nedir? dört çarpı A'dır. Yani dört çarpı dört kök iki. O zaman dört çarpı dörtten on altı kök iki olarak işlemin sonucunu bulmuş oluyorum. Hemen yan tarafta bir dikdörtgen var. Bu dikdörtgenin alanını kök yüz seksen birim kare olarak vermiş. Dikdörtgenin alanı şuna, şu, formülü şudur. Kısa kenar çarpı uzun kenardır. Yani alan eşittir x çarpı iki kök beş. O da neye eşitmiş arkadaşlar? Kök yüz seksene eşitmiş. Yani kök yüz sekseni kök dışına çıkardığım zaman ne olur? Kök yüz seksen kök dışına çıktığında neye eşittir? Ee, altı kök beşe eşittir arkadaşlar. Şimdi baktığımda x ile iki kök beşi çarptığımda altı kök beş oluyormuş. X o zaman kaçtır buradan? iki kök beşi karşıya attım. Bölü olarak geçti. X eşittir altı kök beş bölü iki kök beş. Yani kök beşler götürdü birbirini, altı bölü ikiden üç geldi arkadaşlar x. Bana zaten x'i soruyor. X neymiş o zaman? üçmüş. Bunu da bu şekilde bulmuş oldum. Yine bir kare var. Karenin bu sefer çevresini vermiş bana. Çevre formülü neydi? dört çarpı a'dı. Neye eşitmiş bu? Kök seksen. sekseni kök üstüne çıkardığım zaman ne geldi arkadaşlar? dört kök beş geldi. Şimdi dört a dört kök beşe eşitse a buradan nedir? Kök beştir arkadaşlar. Demek ki karenin bir kenarı neye eşitmiş? Kök beşe eşitmiş. Alanını soruyor bana. Alanını bulurken ne yapmam gerekiyordu? Formülüm a kareydi. Yani kök beşin karesini alacağım. Ben size bunu anlattım. Dedim ki aynı köklü ifadeyi kendisiyle çarparsan o zaman cevap nedir? Kökün içindeki sayı eşittir. Yani cevabım beş olmuş olur arkadaşlar. Burada bir eşkenar üçgen var. Eşkenar üçgenin çevresi üç çarpı a'dır arkadaşlar. Her bir kenarı a ise üç tane kenar olduğu için üç a'dır. üç a neye eşitmiş? Kök kırk beşe. Kök kırk beş nasıl çıkar arkadaşlar dışarıya? üç kök beş olarak çıkar. A ne olur o zaman buradan? Kök beş geldi. Bana da zaten a'yı soruyor. Bu şekilde bulmuş oluyorum. Yine bir dikdörtgen var. Bu dikdörtgende Y ve kök üç yüz kenarları verilmiş. O zaman alanım neydi benim? Kısa kenar çarpı uzun kenar. Yani y çarpı kök üç yüz. Bu da neye eşitmiş arkadaşlar? Alan altmış kök üçe eşitmiş. Hemen kök üç yüzü kök dışına çıkardığım zaman ne olur? Y çarpı on kök üç olur arkadaşlar. O da eşittir altmış kök üç ise on kök üç ile neyi çarparsam altmış kök üç yapar? Y buradan altı gelir arkadaşlar. Bana da zaten y'yi soruyor. Şimdi burada bir üçgen var. Üçgenin tabanını vermiş, yüksekliğini h olarak belirlemiş ve alanını yirmi bir vermiş. Üçgenin alan formülü nedir arkadaşlar? Taban çarpı yükseklik bölü ikidir. Bu da neye eşitmiş? yirmi bire eşitmiş. O zaman baktığımda kök yirmi sekizi nasıl çıkartırım ben dışarıya? iki kök yedi olarak çarpı yükseklik bölü iki eşittir yirmi bir. Şimdi bu ikiler birbirine götürdü. Yani kök yediyi de karşıya attığım zaman ben h eşittir yirmi bir bölü kök yedi geldi. Hemen anlattığım bir notu hatırlayalım. Kök, e, paydayı kökten kurtarmak için aynı kökle genişletme yapmam gerekiyordu. O zaman ne olacak? yirmi bir kök yedi bölü yedi. yirmi bir ile yedi sadeleşti. Cevabım üç kök yedi olmuş oldu. Yüksekliği kaçmış bu üçgenin? üç kök yediymiş. Hemen devam ediyorum. Yine bir üçgen sorusu. Bu sefer yüksekliği vermiş bize. H kök beş ise o zaman alanı bulmak için ne yapacağım? Tabanım kök on iki çarpı yüksekliğim kök beş h bölü iki eşittir. Bana alanı verecek arkadaşlar. O zaman <clears throat> kök on iki ile kök beşi çarptığım zaman kök altmış bölü iki geldi. Kök altmışı kök dışına çıkardığım zaman ne olacak? iki kök on beş bölü iki oldu. İkiler birbirini götürdü. Cevabım ne geldi arkadaşlar? Kök on beş. Üçgenimin alanı kök on beşmiş. Bu şekilde bulmuş oldum. Hemen devam ediyorum. Son örneğim. Her bir karenin alanı on sekiz birim karedir. Her bir karenin alanı on sekiz birim karedir. O zaman bunlar birbirine eşit kareler olduğu için bir karenin alanı a kare ise ve alan on sekize eşitse her tarafı kök içine alıyorum. O zaman a olarak çıkar a kare kök dışına. on sekize nasıl çıkar? üç kök iki olarak çıkar. Bana bu şeklin çevresini soruyor. Şimdi her bir kenar uzunluğu üç kök ikiymiş. O zaman baktığımda kaç tane kenar var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane mi var? O zaman sekiz çarpı üç kök ikiden cevabım ne geldi buradan? yirmi dört kök iki olarak bulunmuş oldu arkadaşlar. Diğer bir işlemlerle ilgili yapabileceğimiz, hemen bakıyorum buraya. İkinci pekiştirelim kısmında neler var? Aşağıdaki işlemlerin sonucunu bulunuz diyor. Köklü ifadelerde toplama çıkarma işlemleri. Hemen bakıyorum buraya. Köklü ifadelerde toplama ve çıkarma yapabilmek için köklerin içinde aynı olması lazım. Kök iki, kök iki, kök iki hepsi aynı. O zaman katsayılar arasında işlem yapıyorum. beş artı üç, sekiz. Eksi. Burada şimdi kök ikinin katsayısı yok demeyin. Çarpma halinde gizli bir vardır. Bunu unutmuyoruz. Bakın beş artı üç Eksi bir çarpı kökü aynen yazıyorum iki. Ne olacak o zaman? beş artı üç sekiz eksi birden yedi kök iki geldi işlemimin sonucu. Şimdi burada baktığım zaman kökün içi aynı değil ama kök dışına çıkartma yaparak ben bunları en sade halde yazacağım arkadaşlar. Kök on ikiyi nasıl yazacağım? Baştaki katsayıyı unutmuyorum. üç çarpı kök on iki neye eşittir? iki kök üç. Eksi kök yirmi yedi neye eşittir? üç kök üç. Toparladığım zaman üç çarpı iki altı kök üç eksi üç kök üç geldi. O zaman ne oldu burası? altı kök üçten üç kök üç çıkarsa ne olur? üç kök üç kalır arkadaşlar. Hemen bir kalem değiştireyim. Şimdi baktığım zaman iki kök altmış üç. Yine burada kökler aynı değil ama kök dışına çıkartarak en sade halde yazacağım. iki çarpı kök altmış üç neye eşittir? üç kök yediye. Eksi dört çarpı kök yirmi sekiz neye eşittir? iki kök yediye. Toparladığımda altı kök yedi eksi sekiz kök yedi geldi arkadaşlar. Kökler aynı. O yüzden altıdan sekiz çıktı. Eksi iki kök yedi geldi işlemimin sonucu. Hemen devam ediyorum. üç kök kırk beş eksi iki kök yüz seksen. İşte bunları yine yazıyorum. Kök kırk beş nedir? üç kök beştir. Eksi iki çarpı kök yüz seksen nedir? altı kök beştir. Artı kök yetmiş beş nedir? beş kök üçtür arkadaşlar. Bunları bu şekilde yazdım. Hemen burasına geldi. dokuz kök beş eksi on iki kök beş artı beş kök üç geldi arkadaşlar. Şimdi baktığımda dokuz kök beş eksi on iki kök beş. Bunların kökleri aynı ama bunun kökü farklı. O zaman bunları kendi arasında işleme sokacağım. Bu kalacak. dokuz eksi on iki eksi üç kök beş artı beş kök üç olarak işlemin sonucu kalmak zorunda arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Yine buraya baktığım zaman burası en sade halinde üç kök altı eksi iki çarpı kök yirmi dört iki kök altıdır. Hemen artı burası da iki kök üçtür. Baktığım zaman kökü aynı olanları bir toparlayayım. üç kök altı eksi dört kök altı artı iki kök üç. Kökü aynı olanlar bunlar olduğu için bunları kendi arasında işleme soktum. Ne geldi? üç eksi dörtten eksi bir yani eksi kök altı artı iki kök üç olarak bulunmuş oldu. Bölme işlemi var. İlk önce şunları bir kök dışına çıkartayım. Kök on iki nedir? iki çarpı iki kök üç eksi üç çarpı kök kırk sekiz ise kök kırk sekiz ise nedir? Ona yani dört kök üçtür arkadaşlar. Bölü Aa, bunu bir de payda işleyeceğiz. Bunu üç ile genişleteceğim için bu da, bir de buraya çarpı üç yazıyorum. on iki oldu. Ne oldu burada? üç kere iki altı kere iki on iki. on iki kök üç eksi on iki kök üç bölü on iki. Üst taraf sıfır geldiği için cevabım ne gelecek zaten? sıfır olarak bulunacak. Hemen devam ediyorum. beş kök iki eksi kök üçgen eşittir kök sekiz. Kök sekiz neye eşittir arkadaşlar? iki kök ikiye. beş kök ikiden ne çıkartırsam iki kök iki olur. O zaman şöyle de olacak. Kök üçgen eşittir üç kök iki olması lazım. E, üçü kök içine aldığım zaman ne olur arkadaşlar? üçün karesi olarak girer. Hatırlayalım hemen kök içine alma kuralını. Bir de içeride iki var. Yani ne olmuş oldu o zaman? dokuz çarpı ikiden on sekiz olmuş oldu. Üçgen on sekiz oluyor arkadaşlar. Şimdi kök yüz sekiz dışarıya çıktığı zaman altı kök üç artı kök üçgen eşittir sekiz kök üç. Şimdi altı kök üçte neyi toplarsam sekiz kök üç yapar? iki kök üçü değil mi? O zaman kök üçgen neye eşitmiş? iki kök üçe. ikiyi içeriye aldığım zaman dört olarak girecek. dört çarpı üçten on iki. Yani üçgen eşittir on iki olmuş oluyor. Yine aynı şekilde kök üçgen eksi kök kırk dört nedir? iki kök on bir eşittir üç kök on bir. Hangi sayıdan iki kök on biri çıkardığında üç kök on bir kalır? O zaman kök üçgen ne oluyor? beş kök on bir olmuş oluyor. beşi içeriye aldığım zaman yirmi beş çarpı on birden iki yüz yetmiş beş olacak arkadaşlar. Burada da üçgenimiz iki yüz yetmiş beş oluyor. Hemen toparlıyorum. Kök üçgen eksi şurada ne geldi? Kök yirmi ne eşittir? iki kök beş. Dışarıda iki çarpanı var. Eksi dört kök beş eksi üç kök beş eşittir. Burası nedir? beş kök beştir arkadaşlar. Eksi dört kök beş, eksi üç kök beş, eksi yedi kök beş yaptı burası. Burasına geldi eksi yedi kök beş. Hangi sayıdan yedi kök beş çıkartırsam beş kök beş kalır? O zaman kök üçgen ne oluyor arkadaşlar? on iki kök beş oldu. on ikiyi içeriye aldım, yüz kırk dört. yüz kırk dört ile beşi çarparsam üçgen eşittir. Ee, hey Siri, yüz kırk dört çarpı beş ne geldi?
Yüz kırk dört çarpı beş yedi yüz yirmi çıkar.
Üçgen demek ki yedi yüz yirmi üç. Buradan da Siri'den yardım olmuş olduk. <laughs> Hemen devam ediyorum. Aşağıda verilen çokgenlerin çevre uzunluklarını hesaplayınız demiş. Çevrelerini istiyor benden. O zaman hepsini en sade halde yazayım. Kök elli ikiyi nasıl yazarım? Başta bir iki katsayım var zaten. Bu da iki kök on üçtür. O zaman ne geldi burası? dört kök on üç geldi. Burası da kök on üç. dört kök on üç burası. dört kök on üç burası. sekiz kök on üç. Kök on üç burası. Kök on üç de burası. iki kök, iki kök on üç de buradan geldi. Yani bunun çevresi on kök on üç olarak bulunmuş oldu. Bu bir kare olduğu için e, kök yirmi dört nasıl çıkar dışarı? iki kök altı diye. dört tane kenarı var. O yüzden dört çarpı iki kök altıdan ne geldi? sekiz kök altı olarak bulunmuş oldu. Bu bir eşkenar üçgen. Eşkenar üçgenin tüm kenarları birbirine eşittir. Çevresi ise bir kenarın üç ile çarpımıdır. Yani üç çarpı üç kök ikiden ne geldi? dokuz kök iki olarak bulunmuş oldu arkadaşlar. Buraya baktığımda ise ikizkenar üçgen var. Burası üç kök beş ise burası da üç kök beş. Kök yirmi nasıl çıkar dışarıya? iki kök beş diye. O zaman üç kök beş, üç kök beş, altı kök beş, iki kök beş daha sekiz kök beş olarak bulunmuş oluyor arkadaşlar.
Şu şekilde hemen kısa örneklerim var. Aşağıda sayıların her birini doğal sayı yapan üç farklı sayı yazınız. Şimdi doğal sayı yapanların nasıl yapıyorduk? İlk önce kök dışına çıkartıyorduk değil mi? Kök kırk beşi kök dışına çıkardığım zaman üç kök beş geldi. Bunun doğal sayı yapan sayılar neydi? Bu köklü kısmın pozitif tam sayı katlarıydı. Yani ne olur? Kök beş olur, iki kök beş olur, üç kök beş olur. Aynı şekilde kök altmış neye eşittir? iki kök on beşe. O zaman bunu doğal sayı yapan sayılar iki kök on beş, iki kök on beş, üç kök on beş şeklinde örnek verebilirim. Kök yetmiş iki neye eşittir arkadaşlar? altı kök ikiye. Bunu doğal sayı yapan çarpanlar nedir o zaman? Kök iki, iki kök iki, üç kök iki. Tabi sadece bir, iki, üç vermek zorunda değilsiniz. İstediğiniz katsayıyı verebilirsiniz. Kök yüz yirmi dört neye eşittir? Hemen yan tarafta yüz yirmi dördü ayıralım. ikiye böldüm. altmış iki, ikiye böldüm. otuz bir. Yani ne geldi burası? iki kök otuz bir geldi. O zaman bunun doğal sayı yapan çarpanlar kök otuz bir, iki kök otuz bir ya da beş kök otuz bir olarak üçer tane örnek vermiş oluyorum arkadaşlar. Hemen bakıyorum başka bir pekiştirelim kısmında ondalık sayıları çevirmemizi istiyor. Hemen burada bir tane örnek yapacağım. Bakıyorum altı tam yüzde yirmi beş. Ne yapıyorduk ilk önce? Bu sayıyı rasyonel halde yazıyorduk değil mi? Yani altı yüz yirmi beş bölü yüz. Daha sonra kökü hem paya hem de paydaya uyguluyorum. Yani kök altı yüz yirmi beş bölü kök yüz. O zaman bu da ne olacak? Kök altı yüz yirmi beş dışarıya yirmi beş diye çıkar. Kök yüz on diye çıkar. yirmi beş bölü on bu da ne eşittir? iki tam onda beşe eşittir arkadaşlar. Bu şekilde kolay örnekleri de sizlerle paylaştım. Bir sonraki videomuzda nitelikli sorularla karşınıza çıkacağım. Yani gördüğünüz gibi sorular zor değil. Yani bu temel işlemleri iyi yapmamız lazım. Konuyu iyi bilmemiz lazım. Nitelikli soruların zaten sıkıntısı şu: konuyu bilmeden, yani konuyla ilgili en ufak bile bir pürüz varsa o soruyu çözemezsiniz arkadaşlar. Nitelikli sorular tamamen uzman sorular. Yani o yüzden konulara hakim olmanız gerekiyor. Bunlara dikkat etmenizi önemli vurguluyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum.